He Arzucum söyle. Haber var. Gene benimle ilgili. Bak Arzu bekle beni Arzu. Bak kapatma bak ben ben gene cinnete geleyim Arzu. Heh. Oradasın değil mi? He? Ne demiş? Ben ter mi kokuyormuşum? Kim diye bunu? Arzu bak bu haber yalansa seni tuz ruhu dolu kovanın içinde boğarım. Ulan bak beni sövdürtmesin şimdi. Kendi bayramdan bayrama yıkanıyor o karı, etrafında sinekler dolaşıyor, onu görmüyor mu sanki? Allah onun belasını versin Arzu bak ben o karının göz açıp kapayıncaya kadar canımı alırım bak. Bak beni dinden imandan çıkartmayın bak. <laughs> Mun karısı. Arzu bak ben her gün deodorant kullanıyorum bak. Bilmiyorsunuz mu siz bunu? Sen o karıyı bir bahaneyle hamama getir bakayım, ben onun kafasını hamam tasıyla patlatmazsam şerefsizim. Arzu bak dinime imanıma çok kan dökülecek, kaç kurtar kendini sen. Bak sen araya gidersin, seni de boynunu kırarım. Mun karısı.